Sevgili izleyiciler merhaba. Ben Posta Gazetesi Sosyal Sorumluluk Editörü Arzu Çekirge Paksoy. Posta Gazetesi adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Atamızın çocuklara armağanı olan bu anlamlı günde çocuklar için yıllardır çok değerli çalışmalar yapan ETİ'nin İcra Kurulu Başkanı Sayın Hakan Polatoğlu ile sohbet edeceğiz. Hakan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhaba. Yıllardır toplumsal fayda yaratan öncü projelere imza atıyorsunuz. ETİ olarak sosyal sorumluluk yaklaşımınız nedir?
Evet, öncelikle bütün çocukların bu güzel bayramını kutlayarak başlamak isterim. Biz tabii kurucumuz merhum Firuz Kanatlı'nın bize en önemli mirası olan insanların mutluluğundan daha yüce bir amaç yoktur sözleriyle ifade ederek ortaya koyduğu kurumsal gayemize büyük bir bağlılıkla 60 yıldır insanların hayatına mutluluk katmak için çalışıyoruz. Mutluluğu tabii sadece ürünlerimizin yaşattığı keyifli anlar ile sınırlı tutmuyor. Yıllardır süregelen sosyal sorumluluk projelerimiz ile gelişime ihtiyaç duyulan toplumsal ve çevresel konulara hizmet etmek ve insanlara kendilerini gerçekleştirebilecekleri deneyim fırsatlarını sunarak mutlu olmalarını sağlamak için uğraşıyoruz. Bu bizim hem kurumsal gayemizi hem de sosyal sorumluluğa bakış açımızı tanımlayan bir şey. Eti'yi başarıya ulaştıran en önemli unsurun da 60 yıldır sahiplendiğimiz bu yaklaşım olduğunu söyleyebilirim. Şirket amacımız aynı zamanda iş portföyümüzü, iş yapma biçimimizi ve tutumumuzu belirleyen ve sürekli gözetilmesi gereken bir sorumluluktur. Biz bunu böyle algılıyoruz. Amaçlarımız doğrultusunda tüm paydaşlarımızın iyiliğini ve mutluluğunu gözetir. Onlara hakkaniyet çerçevesinde ilişki kurarız onlarla. Örneğin biz müşterilerimizi memnun ederken onların işlerinde daha başarılı olmalarını esas alırız. Bunun için onların kendi amaçlarına hizmet etmeyi isteriz. Yine tüketiciler tarafında tüketicilerimizin sadece beklentilerini değil, onun ötesinde tatmin olacakları ürün ve deneyimleri yaşatmaya çalışırız. Bunlar için birçok araştırma, geliştirme faaliyetleri yürütürüz. Tedarikçilerimizi düşündüğümüzde yine onların beklentilerini karşılamakla sınırlı kalmayız. Onun ötesinde tatmin olacakları ilişkileri kurmaya çalışırız. Onların sürdürülebilir gelişimini gözetiriz ve bunu destekleriz. Çalışanlarımız tarafında yine kişisel gelişimlerine, işlerine aşkla sarılmalarına ve mükemmeli aramalarına olanak veririz.
Ve tabii ki gezegenimiz de bizim, içinde bulunduğumuz gezegenimiz de bizim önemli bir ekosistemimize yer alan önemli bir paydaşımızdır. Orada da kaynakları kullanırken sürdürülebilirliği gözetmek ve gezegenimize sahip çıkmak isteriz. O yüzden de sosyal sorumluluk projelerimizi belirlerken bu paydaşlarımızın iyiliğini nasıl gözetiyorsak toplumsal, çevre ve iklim sorunlarına da çözümler getirmeye ve kamuoyuna bu çözümlerle ilgili ilham vermeye çalışırız. Buna odaklanırız. Dolayısıyla sunduğumuz ürünlerimiz, iş paydaşlarımızla yürüttüğümüz ilişkilerimiz ve üstlendiğimiz sosyal sorumluluk projelerimizin kurumsal vatandaşlığımıza yaklaşımımızı oluşturan bir bütün olduğunu düşünüyoruz. Daha nice 60 yıllar diyorum, tüm paydaşlarımızla beraber bu amaçlar doğrultusunda ilerleyeceğiz. Şimdilik bunları söyleyebilirim.
Harika. Yani çok önemli bir rol model şirket ETİ. Dediğiniz gibi 60 yıldır sosyal sorumluluk ve toplumsal fayda için uzun soluklu projeler yapıyor. Eti Sarı Bisiklet, Eti Çocuk Tiyatrosu gibi sürdürülebilir projeleriniz var. Yıllardır devam ediyorlar. Siz ağırlıklı olarak hangi alanlara odaklanıyorsunuz ve şu an devam eden kaç projeniz var?
Şu anda küçük bazı dönemsel işleri dışarıda bırakırsak 4 tane ana alanda sosyal projelerimizi devam ettiriyoruz. Bu sağlıklı yaşam için gündelik hayatta hareket etmenin çok önemli olduğunu tespitten yola çıkarak 2014 yılında Eti Sarı Bisiklet Sosyal Sorumluluk Projesi'ni hayata geçirdik. Bu proje hem insan sağlığına hem de bisiklet kullanımını arttırarak çevresel sürdürülebilirliğe katkıda bulunması açısından Türkiye'de çok önemli ve öncü bir çalışma oldu. Bu aslında bir Meksika dalgası gibi bir şey. Bunun arkasından bu projeye başladığımızın hemen ertesinden itibaren birçok belediyenin mesela bisiklet projeleri geliştirdiğini ve ortaya konulan perspektifte yaygın bu şeyin, fikrin, hareketin yaygınlaştığını görüyoruz. O yüzden de çok başarılı bir sosyal sorumluluk projesi olarak bunu devam ettiriyoruz 2014 yılından beri. Tabii Eti Çocuk Tiyatromuz ise bu çok daha uzun zamandır, 22 yıldır devam eden ve Türkiye'nin en uzun soluklu sosyal sorumluluk projelerinden biri olduğunu söyleyebilirim. Burada da oyunlarımızı sergileyerek her kesimden çocuğumuza fırsat eşitliği içinde tiyatro deneyimi yaşatmayı amaçlıyoruz. Bugüne kadar yaklaşık 3 milyon çocuğu ücretsiz olarak tiyatroyla buluşturduk. Bir üçüncü konu olarak da 2019 yılında başladığımız Sen Gençsin, Güç Sensin projesini sayabilirim. Burada gençliğin ve gençlik hayallerinin, ümitlerinin bizim için çok önemli olduğunu söyleyerek başlayayım konuşmama bu konuyla ilgili. Bu tabii Firuz Bey bizim kurucumuz, çok genç yaşta kendi elleriyle çizdiği bir fabrika hayalinden başlayıp bugünlere kadar gelmiş büyük bir hayalin aslında oluşturduğu bir markayız. Ve dolayısıyla hayal etmenin ne demek olduğunu ve hayallere ulaşmak için çok çalışmak gerektiğini bilen bir kültürel, bir kurumsal kültürün mirasçılarıyız bizler. Dolayısıyla yapılan pek çok araştırmada bugünlerde görüyoruz ki gençler artık hayal kurmuyorlar veya kurmak istemiyorlar. Ve bu motivasyona sahip değiller. Hayallerine ulaşmak için çok çalışmak gerektiğini konusunda motivasyonları çok zayıf. O yüzden bu konu bizim için önemli bir sosyal sorun. Bunu adres etmek istiyoruz. Buraya biraz ilham vererek gençlerimize harekete geçirmek istiyoruz onları. Öte yandan içinde bulunduğu şartlar ne olursa olsun azimle ve cesaretle çalışıp büyük başarılara imza atan gençlerimiz de var tabii ki. Bunları da sıklıkla şahit oluyoruz. Dolayısıyla biz bu mücadeleci ve hedefinden şaşmadan çalışmış olan, başarıya ulaşmış olan, hikayesiyle diğer gençlere cesaret ve ilham verecek olan gençlerin yanında olmak için 2019 yılında Sen Gençsin, Güç Sensin sosyal sorumluluk projesini hayata geçirdik. Ve TOG Vakfı'yla, Toplumsal Vakfı'yla birlikte her yıl bilim, sanat, spor ve sosyal sorumluluk kategorilerinde başarılı çalışmalar yapan diğer bu gençlere de ilham verebilecek gençleri arayıp bulup Toplum Gönüllüleri Vakfı ile birlikte bu çalışmayı yaparak bu gençleri arayıp buluyoruz ve onları destekliyoruz. Bu sayede de bütün Türkiye'deki gençlere bu deneyimleri yansıtarak onların biraz olsun demin bahsettiğimiz bu hayal kurmada ve çok çalışarak belli amaçlara ulaşmada kaybettikleri motivasyonu tekrardan kazanmaları için uğraş veriyoruz. Bu da bizim önem verdiğimiz bir sosyal sorumluluk alanı. Ve dördüncü ana alan olarak da Türkiye'deki tarım topraklarımızın geleceğini düşünüyoruz ve Burada özellikle şirketimizin biriktirdiği deneyim, bilgi, teknoloji ve birikimimizi de kullanarak ve aynı zamanda Eti Burçak markamızı da burada görevlendirerek Doğal Hayatı Koruma Vakfı WWF Türkiye ile birlikte yaklaşık 8 yıldır süregelen bir işbirliğini gerçekleştiriyoruz. Bu kapsamda her yıl tarımsal faaliyetlerle ilgili bir tema tespit ediyoruz ve bunu işleyerek ilgililere, Türkiye genelindeki bütün tarımsal faaliyetlerle ilgili duyan kesimlere buradaki özellikle iyi tarım uygulamalarını, sürdürülebilir tarım uygulamalarını destekleyen konuları ortaya çıkararak, çalışarak buradaki ortaya çıkan bilgi ve yeni teknikleri ilgililere duyurmaya çalışıyoruz. Buna sağlıklı, mesela bu yıl Sağlıklı Toprak Hareketi'ni tema olarak aldık ve bunu başlattık.
Hı hı.
Bunun sayesinde ülkemizin tarım yapılan topraklarının kalite ve verimden ödün vermeden korunması ve iyileştirilmesi yönünde katkı sağlamayı ve tabii ki bu konuda toplum nezdinde de farkındalık yaratmayı amaçlıyoruz. Yani kısacası bu dört tane ana alan bizim içinde bulunduğumuz sosyal sorumluluk projelerinin önümüzdeki yıllarda da devam ettireceğimiz konu başlıklarıdır.
Hı hı. Çok önemli alanlar, 4 ana alan belirlediniz ve hep geleceğe yatırım yapıyorsunuz. Yani gençlerin geleceğine, çocukların geleceğine, ülkenin, toprağının, tarımın geleceğine ve bunlar da tabii başarı için çok önemli faktörler.
Evet.
Çünkü gerçek bir ihtiyacı tespit edip ona yönelik çalışmalar yapıyorsunuz ve ETİ'nin projeleri her zaman en başarılı sosyal sorumluluk projeleri arasında seçiliyor. Araştırmalar bunu gösteriyor. Size göre bu başarının sırrı nedir?
Güzel bir soru. Öncelikle teşekkürler tabii, bu tespitiniz bizim için kıymetli. Tabii sosyal sorumluluk projelerimiz ile temas ettiğimiz kitlelerin hayatına fayda getirecek bir odakta ele alıyoruz konuyu. Ve aynı zamanda bunun bir değişimi tetiklemesini arzu ediyoruz. Sizin de söylediğiniz gibi gelecekteki konular bizim için çok önemli. O yüzden bu konular sanırım altı çizilmesi gereken konular. Bir de tabii projelerimizi her yıl yeni açılımlarla tazeliyoruz ve aynı zamanda da geçtiğimiz yıldaki yaşanan tecrübeleri gözden geçiriyoruz. Bunlarla ilgili anketler yapıyoruz. Dolayısıyla oradan öğrendiğimizi bir sonraki yıla daha da etkinliğini arttırarak veya çok daha az etkinlikte olan bir şey varsa onu değiştirerek, iyileştirme yolunda adımlar atarak dolayısıyla programlarımızı hem yeniliklerle çeşitlendirerek hem de daha da etkin olması için gerekli olan tedbirleri alarak her yıl gözden geçirerek yürütüyoruz. Mesela Eti Sarı Bisiklet'in sağlıklı ve hareketli yaşam yolunda toplumun her kesiminde gerçek bir değişim yarattığını gözlemliyoruz aslında.
Hı hı.
Sen gençsin, evet.
Çok doğru.
Sen gençsin, güç sensin projemiz ile yine mücadeleci, azimli ve hikayesi ile diğer gençlere de cesaret ve ilham verecek gençlerimizin hayallerini gerçekleştirdiğimizi görüyoruz. Bu fırsatları sunduğumuzu görüyoruz. Sunduğumuz zaman nasıl sonuçlar elde edeceğimizi görüyoruz. Yine Eti Burçak markamız ile WWF Türkiye ile işbirliği yaptığımız 13 yıldır mesela buğday özelinde çiftçilerimizin verimli tarım uygulamalarını hayata geçirmekte olduklarını gözlemliyoruz. Çünkü aynı zamanda biz büyük bir sözleşmeli tarım üreticisiyiz.
Hı hı.
Dolayısıyla tarım faaliyetlerini yakından takip ederek aslında bu yaptığımız çalışmaların güzel bir şekilde yansıdığını görüyoruz üreticilerimize. Ve tabii ki Eti Çocuk Tiyatromuz ile oyunlarımızın ücretsiz sergileyerek her kesimden çocuğumuza fırsat eşitliği içinde tiyatro deneyimi yaşattığımızı aldığımız geri beslemelerden çok iyi anlıyoruz. Bunun ne kadar kıymetli ve gerçekten hayata değer olduğunu.
Hı hı.
Tabii pandemi döneminde sokağa çıkma kısıtlarının olduğu dönemde sahnelerde olamasak bile biz bunu dijital ortama taşıdık ve orada oyunlarımızı çocuklarımızın yine kültürel gelişimlerine katkı sağlamak amacıyla devam ettirdik.
Hı hı.
2021 yıl sonu itibariyle tekrardan sahnelere döndük ama. Bizce işin sırrı özetleyecek olursam bu çalışmalarda geçmişte yapılan deneyimleri iyi tartmak, toplumdaki karşılığını iyi ölçmek, ondan sonra da o etkinliği kuvvetlendirici değişiklikleri cesaretle atarak bir sonraki dönemi yeniliklerle beslemek ve o şekilde sosyal sorumluluk projelerini devam ettirmek başarı getiren en önemli yaklaşım tarzı diye düşünüyorum.
Çok önemli bilgiler verdiniz. Bu Sohbetimizi izleyen farklı kurumlar için de yönlendirici olacağını düşünüyorum. Şimdi demin çocuk tiyatrosundan bahsettiniz. Eti Çocuk Tiyatrosu bence bu ülkede çocuklara tiyatroyu sevdiren, sosyal etkisi çok güçlü bir proje ve 22 yıllık bir proje dediğiniz gibi, yani uzun soluklu Türkiye'nin en önemli projelerinden biri.
Evet.
Benim çocuklarım da bu çocuk tiyatrosundan geçtiler <laughs> diyebilirim.
Ne güzel. <laughs>
Çok güzel oyunlar izlediler. Bu proje nasıl başladı onu merak ediyorum.
Benim de ETİ'de ilk başladığım yıllara ait bir şeydi. O yüzden nasıl başladığını ve nasıl kararlar verildiğini bizzat yaşadığım için çok şeyim, yani geçmişe götüren bir soru oldu benim için de. Bu aslında 1965-66 yıllarında şehir tiyatroları tarafından Bisküvi Adam isminde bir oyun sergilenmiş. Ve biz 2001 yılında ETİ'nin desteğiyle bir tiyatro projesi oluşturma fikrini ortaya koyduğumuzda o zamanki Çisenti Çocuk Tiyatrosu yöneticileriyle birlikte aslında bu Bisküvi Adam tiyatrosundan esinlenmeyi şey yapmıştık, düşünmüştük. Tabii 2001 yılından bu yana 81 ili defalarca dolaştığımız ve tiyatro kültürünü, çocukların gelişimine yardımcı olduğunu, sosyalleşmelerine katkı sağladığını gözlemleyerek devam ettirdik. Çocuklar bizim geleceğimiz ve en kıymetli varlığımız, hiç şüphesiz. Ama onların kültürel gelişimlerine katkıda bulunmak ve hayal dünyalarını zenginleştirmek bizim için çok anlamlı ve değerli bir uğraş. Hatta bir görev bu. Toplumsal bir görev. Biz bunu böyle değerlendiriyoruz. Bu nedenle tam 22 yıldır Türkiye'nin en uzun soluklu sosyal sorumluluk projelerinden biri olan Eti Çocuk Tiyatrosu sosyal sorumluluk projesini gerçekleştiriyoruz. Bugüne kadar Türkiye'nin yanı sıra Kıbrıs'ta ve Türklerin yoğun olarak yaşadığı ülkelerde de olmak üzere toplam 3 milyona yakın çocuğumuzu tiyatro ile buluşturduk. Her sezon ilk kez tiyatroya gidecek on binlerce çocuğumuza ücretsiz olarak perdelerimizi açtık ve onlara tiyatro sevgisini aşılamaya çalıştık. Ya bundan 22 yıl önce ilkokul sıralarındayken bizim gösterimize gelen çocuklarımızın her biri bugün artık birer yetişkin birey oldu. Ve inanıyoruz ki aslında onlar da O zamanlar izledikleri Eti Çocuk tiyatrosunu, o zaman yaşadıkları bu mutluluğu kendilerinden sonraki nesillere de aktaracaklar. Tiyatro sevgisini sahip bireyler olarak mutlaka kendi çocuklarına ve etrafına bunu yayacaklardır, yaymaktadırlar diye düşünüyoruz. Yani tiyatro sevgisinin nesilden nesile geçerek büyümesinde ve bu yönde toplumda bir çarpan etkisi yaratmasında küçük de olsa bir etkiye sahip olmak bizlere hem mutluluk hem de gurur veriyor.
Kesinlikle. Yani nice 22 yıllara diyeyim ben.
Evet, inşallah.
<laughs> Dediğiniz gibi o çocuklar büyüdüler ve belki de kendi çocuklarını Eti Çocuk Tiyatrosu'nun yeni oyunlarına getirecekler önümüzdeki dönemlerde.
Evet.
Sizin bundan sonraki hedefleriniz neler tiyatro ile ilgili olarak?
Tabii şimdi Eti Çocuk Tiyatrosu bugüne kadar Hakkari'den Edirne'ye, Lefkoşa'dan Üsküp'e kadar yurt içinde, yurt dışında onlarca şehirde perdelerini açtı. Türkçenin konuşulduğu yerlerde gösteriler gerçekleştirdik. Tabii amacımız mümkün olduğunca bir kere çok çocuğumuzu tiyatroyla buluşturmak. Dolayısıyla bir kere işin genliğini arttırmak istiyoruz.
Hı hı.
Yaygınlığını arttırmak istiyoruz. Bu zaten önemli bir görevimiz bizim. Bugüne kadar aslında Alaaddin'in Sihirli Lambası, Alice Harika Diyarında Pinokyo, Çizmeli Kedi falan gibi her biri bir dünya klasiği niteliğinde olan eserler sahneledik. Oyunlarımızın eğlendirici olduğu kadar eğitici ve öğretici özelliklere de sahip olmasına önem gösteriyoruz tabii ki. Oyun metinlerimiz çocuklarımızın doğru gelişimi açısından uzman pedagoglar tarafından titizlikle inceleniyor.
Hı hı.
Ve genel olarak da sevgi, dostluk, barış temalarını işleyerek çocuklarımızın duygusal gelişimlerine olumlu katkıda bulunmaya önem veriyoruz, özen gösteriyoruz. Bu hakikaten titiz bir çalışma olması gerekiyor. Çünkü buradaki çocukların belki de ilk defa karşılaştıkları bu tiyatro faaliyetinden gerçekten çok önemli derecede etkilendiklerini biliyoruz. O yüzden buradaki verilen mesajların çok isabetli olması gerekiyor.
Tabii.
Bu şey klasiklerin yanı sıra ilk özgün oyunumuzu da Nisan 2021'de pandemi döneminde dijital ortamda sahneledik. Mutluluk denince Akla isimli oyun.
Hı hı.
Mutlu olmak için sahip olunması gereken bilgi ve değerleri eğlenceli ve eğitici bir şekilde çocuklara anlatmak üzere yine uzman pedagoglar gözetiminde hazırlandı. Burada aslında <laughs> güzel bir şey oluyor. Oyun kapsamında profesyonel tiyatro oyuncularımız hayatın içinden farklı karakterlere bürünerek çocukların yanında olduklarını hissettiriyor ve onların yol, yön bulmalarına yardımcı oluyor. Her bir bölümde işlenen temalar Farklı temalar var.
Hı hı.
Yardımlaşma ve paylaşmanın önemi, çevre ve doğayı koruma, efendim, sağlık için hareket, geri dönüşüm ve tasarruf, işte hayvan sevgisi, dostluk, yaratıcılık ve üretkenlik özellikle, içindeki gücü anlamak, göstermek, vazgeçmemek, üşenmemek, çok çalışmak, empati, hoşgörü, adil olmak gibi bu güzel erdemleri işleyen kısımlardan oluşuyor.
Hı hı.
Bu oyunumuz 2021 yılında yalnız 2021 yılının sonundan itibaren de sahnelere döndü. Artık sahnelerde biz bunu gösterimine geçtik. Dolayısıyla çocukların tiyatroya da gelmesi ve hep beraber olması tabii tiyatronun o sihrini yükselten bir olgu. Dijital ortamdan ise tabii tek başlarına seyrettikleri için kısıtlı bir etki olduğunu düşünüyoruz.
Tabii.
O yüzden sahnelere geri dönmekten mutluluk duyuyoruz.
Vallahi çok güzelmiş. Büyükler için de oynanabilir <laughs> bu konular. Gerçekten çok önemli ve hepimizin hatırlaması gereken konu başlıkları diyeyim. Peki bugün 23 Nisan, bu sene çocuklar için özel bir etkinliğiniz, bir çalışmanız var mı?
Evet. Evet, aslında geçtiğimiz sene Kastamonu'da elim bir nehir taşması olayı yaşadık biliyorsunuz.
Evet.
Çok üzücü, hepimizi derinden üzen olaylar oldu. O bölgedeki çocuklarımızı bu yıl 23 Nisan'da mutlu etmeyi istedik. Yaşanan afetten en fazla etkilenen bölgelerden olan bu Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde Eti Çocuk Tiyatrosu Mutluluk Denince Akla oyununu sergileyeceğiz. Bu 23 Nisan'da böyle özel bir yerde çocuklarımıza bir parça mutluluğu ve yine buradaki demin saydığımız o güzel erdemleri aktaracak, hatırlatacak güzel bir çalışma içine gireceğiz. 23 Nisan'da Bozkurt'tayız.
Harika. Harika. Yani bu çocuklar için ne kadar anlamlı olacağına inanıyorum. Çok güzel. İnşallah bunun haberlerini de duyarız medyada da. Şimdi Hakan Bey, sohbetimizi yine sosyal sorumluluk diyerek tamamlamak istiyorum. Önümüzdeki dönem ETİ olarak KSS hedefleriniz nelerdir?
Evet, yani biz ihtiyaç duyulan alanlarda toplumsal gelişime katkıda bulunmayı demin de söylediğim gibi bir görev biliyoruz ve bunu içtenlikle yapıyoruz. Ve burada inanın işin maddi tarafından ziyade Düşündüğümüz şey doğru noktaları yakalamak, burada topluma verilmesi gereken doğru mesajları vererek buradaki ihtiyacı karşılamak. Ve Türkiye'de çok değişik alanlarda gerçekten sosyal sorumluluk projesi geliştirilebilecek fırsatlar var. O yüzden biz bunu bir görev olarak algılıyoruz. Bunun da ötesinde tabii işimizin her aşamasında aslında toplum ve çevre üzerinde yarattığımız etkiye dikkat ediyoruz. Yatırımlarımızı topluma karşı sorumluluklarımızın bilincinde olarak yapıyoruz. Faaliyetlerimizi sürdürülebilir bir zeminde yürütmeye odaklanıyoruz. Çünkü bazı eksiklikleri adres edip onların oradaki sorunların giderilmesine ilham olmak, çareler bulmak nasıl bir görevse o sırada yaptığınız diğer faaliyetlerde de bunu aslında yansıtmanız gerekiyor. Yani kendinizle tutarlı olmanız gerekiyor. Bir şirketin, bir markanın en önemli şeyi budur. Yaptığı işle söylediğinin tutarlı olması. O yüzden yani bir yandan topluma bu katkıda bulunurken aynı zamanda kendimize de çeki düzen vermeyi ve o duyarlı noktalarda hata yapmamayı ve hatta doğruları yaparak başkalarına ilham olmayı önemsiyoruz. Önümüzdeki dönemde Eti'nin kuruluşundan bu yana DNA'sında yer alan mutluluk gayesiyle mevcut projelerimizi daha da geliştirmeyi ve derinleştirmeyi sürdüreceğiz. Tabii yine söylediğim gibi gelecekteki nesillerin mutluluğu için çevre ve doğa kaynaklarının sürekliliğini sağlamaya, insanların mutluluğuna hizmet edecek toplumsal fayda odaklı yeni projeleri hayata geçirerek insanlara kendilerini gerçekleştirebilecekleri deneyim fırsatları sunmaya devam edeceğiz. Bu konuda kararlıyız.
Harika. Bu keyifli sohbet için çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bilgiler verdiniz. Geleceğe dair ümit verdiniz her şeyden önce. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim kurumum adına. Çok mersi.
Bizi izleyen herkese de iyi bayramlar diliyorum.
İyi bayramlar çocuklar.
Bir başka sohbette görüşmek üzere.